Hazırız.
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 Hazır ve nazırız. Nasıl gözlüklerim?
Çok iyi. Elton John.
Ama ama bir şey diyeceğim. Kıskandım bence gözlüklerimi.
Evet, ben beğendim. Yalan yok.
Bir çık şuradan Nuray. <laughs>
Hangi dizideydi birini böyle şey yapıyorlardı ya, eziyorlardı ya. Kimdi o? Kapa çeneni Şermin.
Ya tamam kapa çeneni Şermin yani. Bir de neydi? Ümran balık gibi yüzerdi. Hatırladın mı?
Aynen.
Ama o bizim aramızda bir şeydi. Ya lokanta Senan aslında çektik ama Nuray bir susar mısın ya?
Üf, Ya güya bu da yardımcı olacak bize ya.
Bir şey diyeceğim susmuyor arkadan mikrofonu da yok. Ya ben hep aynı korku var da mikrofon açık mı?
Açık.
Tamam. Nasıl duruyorum?
Gayet şıksın.
Gayet iyi gözüküyorum değil mi?
Evet. Ama artık dikey çekmiyorum. Boydan alamıyorum. O yüzden şuraya kadar varsın haberin olsun.
Aa!
Evet şimdi daha çok varsın. Evet. Evet. Yeni tabela gelmiş.
Yeni tabela geldi.
Bunu çekmiş miydik?
Bunu çektik. Evet sen unuttun tabii bir kopukluk oldu ya aramızda.
Hmm. Evet bir süredir yoktun. Ne oldu?
Evet ya gerçekten. Ben böyle yatak döşek yatıyordum. Böyle iki hafta, üç hafta. Nuray kaç hafta oldu? Belki bir aydır falan hastayım. Sürekli öksürüyorum. Artık bugün normale döndü. E, bak gene telefonuna bir şey geldi ya. İnanılmaz yani. Yine... Evet bekliyoruz.
Tamam sessiz aldım. Sessiz aldım.
Bir zahmet yani. Bak benimki mesela sessizdi.
Hastayım diyorsun da senin kickbox yaptığını söylediler bize.
Aa kickboksa başladım ben apron adam. Çok güzel ya. Videolarımı gördün mü?
Gördüm.
Şöyle bak şöyle bir şey var.
Lütfen düşme ya onu yaparken.
Bak şöyle. Sen de kickbox yapıyorsun biliyorum.
Ayağının dışı değil de sanki komple e, tekme atman gerekiyor.
Ha şey burası gelecek, şurası gelmeyecek tamam mı?
Evet.
Şöyle duruyorsun ya.
Ya lütfen şu halının üstüne gelir misin?
Kung fu. Anladım Funku. Aptal çekirge sinirlendirme beni. Kung fu.
Şöyle tamam mı? Şöyle. O sırada sonra geri gidiyorsun. Ters ayak, ayak mı yaptım ya? Ha, yok.
Şöyle
Solda da şöyle. Şöyle.
komple ayağını uzatıyorsun. Ayağının dışıyla diye bir şey olabilir mi sence?
Şöyle.
Hmm, evet, evet.
Şöyle ama.
Ha.
Evet ve point'te ayak.
Yes Rocky.
Yes. Mesela bak sol kroşe. Sol deyip nasıl sağ yaptım yalnız? Sağ. <laughs> Ya ama çok güzel bir şey göstereceğim. Son bak son. Nuray çekil oradan.
Hayır Nuray şöyle yapalım. Sen gel biz bir şey deneyelim seninle. Gel.
Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç.
Şöyle ortaya doğru dur. O şeyde gör. O kickleri high kick, low kick gösterir misin Nuray'da?
Sol kroşe. Sol kroşe.
Kroşe değil de direkt olmasın o.
Ha sol direkt. Sonra kroşe. This is the crochet. Ha?
Evet.
Sonra U Hu.
Hu. Hu. Ama bak olduğun yerde tamam bak.
Hadi ben şimdi sana vurayım sen sik- böyle sikim et.
E. Tamam sıkı ediyorum. Hu. Nasıl?
Süper.
Çok iyi değil mi? Bir daha yap. Hu.
Ya gerçekten
Dedim ki apron adama, e, bugün çekim yapalım dedim. Bakın şu an yağmur yağıyor görüyorsunuz. Dedim ki yani çekim...
pardon. Evet, hasta hasta bana çekim yaptırıyor olabilirsin.
Boğuluyordu adam. Ay ikimiz de hasta olduk. Kesin virüsler senden geçti. Yani çekim yapacağız. E, çabuk olalım dedim. Konseptimi ayarladım falan.
Yine müthiş bir kurgu bizi bekliyor sanırım.
Beyefendi. Beyefendiye yemekte dedim ki e, evet güzel bir çekim yapacağız dedim. Anlattım ona. Ama bana diyor ki kurgu. Bizde kurgu yok kardeşim. Bizde kurgu yok.
Kurgu deyince sensin be Senan. O gün o helikopterin ansızın dışarı çıkması.
Bir kere her pazar UH1 bu Vintage 2'den dışarı çıkar. Öyle bir şey var.
Bak bugün cuma.
Bugün cuma bayram günü meleklere seyran.
Sen kendini görüyor musun? Sırılsıklam oldun.
İşte senin için neler yapıyoruz.
Yani biliyorsunuz hiç makyaj yapmıyorum. Olmuyor makyajım akacak yani. Hiç olacak iş mi?
Evet sizlerden de ricam lütfen abone olmayı.
Yorumlara.
Ee, sonra ne?
En son çok güzel yorumlar gelmiş.
Dur. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kızın
Sırılsıklam oldu, sırılsıklam.
bu
Yani bir bedel ödeniyor şu anda bu video çekilmesi için.
bir bedel ödeniyor. Evet yani bayağı bir zamanımızı harcıyoruz falan bunun için. Bakın apronda yürüyoruz yağmurda. Ki ben yağmuru çok severim.
Tamam, çok da abartma, yürüyorsun.
Ben yağmuru çok severim. Sen sever misin bu arada?
Ben de çok severim.
Bu arada bizim bir sürprizimiz var. Çok değişik bir yere gidiyoruz.
Hiç görünmedik bir yere sanki.
Nereye gidiyoruz? Hiç. Evet. Bu arada biraz tanıtalım istiyorsan. Şu an Makine binasını geçiyoruz. Vintage 1, Vintage 2 e, müzemizdi sağ taraf. Sol taraf bizim e, G blok kulüp binasının olduğu yer. Lokanta Senan'ı uzaktan bir çeker misin? <laughs> Lokanta Senan'ı bir uzaktan çeker misin? Yangın istasyonumuz, Darıca Hangarı, Köken Hangarı, Ekinci Hangarı. Burası biz şu an Batı Apron'undayız burası. Burada. E, burası C tarafı. E, 05 pistimizde biraz ileride. Ben ileride falan diye konuşuyorum. Aa, ağzım yüzüm bozuldu.
Aa.
Yağmur beni ne hallere getirdi.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ya biz komedi talk show falan değiliz ki. Niye sürekli komiklik yapmaya çalışıyorsun? Ama bizim doğalımız bu galiba. Bu arada hemen gösterelim. Ekinci hangarındayız. Gel buraya gel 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 yaklaş.
Ben bu arada komedi yapmıyorum, düşene gülüyorum.
Kamerayı Ekinci hangarına çevirelim. Ekinci hangarındayız.
Ve bugün Mach Technic'le röportaj yapacağız. Çok heyecanlıyım. Bakalım hangileri bizimle e, röportaj teklifimizi kabul edecekler. Bezmenler açın kapıyı. Artık çok sıktı bu espriyi. Hadi gel. Aa kimse yok. Evet, burası Semin Öztürk Şener'in masası. Uçuştan önce burada e, hazırlıklarını yapıyor. E, kendi odası tabii ki de var. Fakat burada hazırlıklarını yapıyor. Ayakkabılarını değiştiriyor. Sonra oturuyor burada e, logbook'unu e, dolduruyor. Sanırım Mach Technic içeride hangarda. Yalnız ben gözlüklerle daha iyiydim ya ne diyorsun?
Bence de gözlüklerle devam et.
O zaman hangisini kapalım sence?
Bence tuttuğunu.
Aha.
Nasıl kokuyor ama.
Çok güzel bir kokuyla içeri girdik. Yalnız sırılsıklamız ya. Sırılsıklamız yani. Kolay gelsin. Biz geldik. <laughs> Aa Gökmen Bey'le röportaj yapalım mı bugün?
Evet bu kimin uçağı? Uğur abiye de buradan selam olsun diyelim.
Aa evet bu e, çok sevgili e, görüntü yönetmenimiz. Türkiye'nin en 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 iyi görüntü yönetmeni diyebilirim. Uğur İçbak. Kendisi aynı zamanda bir pilot. E, gördüğünüz gibi uçağı da Mach Technic'e emanet. Şuna bak şuna. Bıtı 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 bıtı. Super Cub, Piper Super Cub.
Uğur abi uçağın emin ellerde.
Evet. Bu arada Uğur abi sen beni hiç uçurmadın ya. Bir kere bir turu versen... Aa biz uçuralım mı seninle? Sen de pilotsun. Uçabiliriz aslında. Sen beni bununla uçurabilir misin? Ama sen Piper biraz...
İlk önce bir bakımları yapılsın. Bir sahibine teslim edilsin.
Aradan biraz bir zaman geçsin. Evet evet. Ne yapalım? Bakın kızlar çalışıyor. Yine her zamanki gibi.
Evet.
Ben mikrofonu alayım ve e, ilk gördüğüme yapışayım.
Yalnız sen ne zaman kızların yanına yaklaşsan bir nazar değiyor ama.
Bir şey oluyor evet şu an korkuyorum.
Ben vereyim.
Merhaba kızlar. Nasılsınız? Artık halk seni tanıyor Nevzer'cim.
Evet. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne olayım ben de diyor. İyiyim diyor. Ne yapayım diyor. Yani artık bıktı benden. Kızlar da bıktı yani.
Aslında Türkçe konuşuyor ama tercüme etmene çok gerek yok.
Kübra'cığım. Ağzına sok. Aa ben niye sürekli böyle yapıyorum? Merhaba Kübra.
Merhaba, hoş geldiniz.
What do you?
Şey demen lazım.
What? What?
İşte kızları da e, daha fazla rahatsız etmeyelim bence. Ama nasıl güzel bir koku var. Aa bu arada ben bu sabah Pars Şener'i gördüm. Annesi çekmiş.
Evet.
Burada mı çalışıyordu Pars?
Burada, tam burada çalış.
Aynen. Tam burada çalışıyorum. Sağ olsun.
Ne yapıyordu?
Ee, stringer'ları temizliyordu Pars.
Pars stringer'ları temizliyormuş.
Sen ne yapıyorsun?
Pars'a yardım ediyorum. Ben de stringer temizliyorum.
Evet. Kübra da stringer temizliyor.
Evet, bu görmüş olduğunuz parça stringer mı?
Evet, doğru.
Kübra izleyenlerimiz arasında havacılar var. Yanlış bir şey söylersen.
Umarım doğrudur.
Bana öyle dendi. Öyle dediler.
Ahmet burayı kesiyoruz. Duyamadı halk.
Her zamanki gibi harikasınız. Harika gözüküyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz.
ya gerçekten.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Al al.
İnanılmaz bir insansın ya.
Bize üçüncü mikrofon lazım.
Kendini zorla övdüren tek insansın diyebilirim.
Ben mi?
Evet. Nasıl buldunuz beni?
Bak şimdi e, şu kişiyle röportaj yapsak.
O bence başka bir alemde. Derinlere dalma koçum. Ama görüyorsun değil mi? Bizim teknisyenlerimizin çatalı gözükmez.
Evet. Çok adaplı.
Buraya reklam alamadım. Alsaydım gözükecekti.
Çok namuslu.
Henüz reklam alamadım. Alsam açacağım.
E, Kamil Bey, Kamil Karpuz'la birlikteyiz. Kamil Bey, şöyle bir e, şeyim var size, bir teklifim.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Bir röportaj yapabilir miyiz müsaitseniz?
Tabii ki her zaman.
Yani böyle e, uçak üstünde de olur, nerede istersiniz?
Nasıl isterseniz.
Ya niye Kamil bana garip garip bakıyor?
Ya da oraya dalmış olsun sen de alttan uzat.
Neyi?
Rusça da alırım.
How are you?
Я не знаю по-русски.
Oo, Nazrovya.
Aa, davay davay. Davay davay.
Davay davay.
Niyet, niyet.
Niyet, niyet. Ee, şöyle diyelim, e, mesela insanlar bence seninle ilgili de bir takım şeyler öğrenmek istiyor olabilirler. Bu arada ben güzel çıkıyor muyum? Ne diyorsunuz? İyi miyim?
Böyle sen her beş dakikada kendini öldürecek misin bize?
Her neyse.
Ben hiç dert etmiyorum güzel çıkıyor muyum, çık çık- çıkmıyorum evet.
Sen harikasın bu arada. Kostümün inanılmaz güzel. Ee,
Kostüm değil de ona iş elbisesi diyelim.
Maden tetkik arama yapıyoruz. <laughs> Biraz aşağıdaydık. Ee, bence en zevklisi de bu yani böyle.
Evet.
Güzel yani.
Peki hemen böyle e, şu an sanırım Semin Öztürk Şener'in Pitts uçağının üzerinde bir bakım halindeyiz.
Evet. Evet.
Bunu da gene konuşuruz ama e, Kamil Karpuz kimdir? Önce ondan böyle küçük bir bahsedebilir miyiz?
Ha,
Aa derken?
ha evet anlamında. Ha.
Tamam.
Ee, efendim ben Kütahya doğumluyum. Aslen Afyonluyum.
Hep Afyon'dasın zaten izinlerinde görüyorum.
Ee, öyle.
Dağ başında ninem varmış diye şey var.
Ondan sonra
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış. Her tarafı altın sarmış. Düştü düşme tora ceylan gözlüm.
Şey şarkı şey. Evet Allah kahretsin.
e, daha güzel şarkılarımız var orada.
Kesinlikle. Eminim, eminim.
Ee, meslek lise elektronik mezunuyum. Ee, mekatronik mühendisliği mezunuyum.
Ben yandan çıkıyor muyum?
Sonra da buradayım. Hı hı.
Ha, tamam. Kaç yılında gelmiştin?
Sev- sevdiğim işi yapıyorum. 2018'in başı, yılbaşı.
Ben hatırlıyorum.
Hı hı.
Sen ilk sanırım SHG'de çadır kurmakla falan başlamıştın değil mi?
Yani 8 yıl olacak. İlk çadırları biz kurduk, ilk otağı biz attık.
Nasıl çalışıyordu biliyor musunuz?
İlk oku biz atıp yani düzenli yerleşik hayata ilk biz geçtik.
Vay.
Uzağında kalsak da loy loy gönlümüzde orası var.
Lafı duydunuz mu? İşte Mach Technic böyle övgü sözleri, övgü, övgü dolu denmez de özlü sözleri. Ha. Özlü sözleri çok güzel söyler. Çok güzel bu.
Nasıl cuma mesajı gibi oldu.
Cuma mesajı. E bugün evet cuma değil mi?
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar olsun hepimize.
Hepimiz.
Evet. Bir de e, arkadaşlarım vardı da onları bulamadık ya. O yüzden seni böyle...
O işte şirketin aranan elemanları sürekli arıyoruz neredeler diye.
Evet yoklar. Neredeler?
E, İşte arıyoruz.
Arıyoruz ve bulamıyoruz. Bir sonrakini bulalım. Ee, Kamil'le tanıştık. Kamil seninle sonra tekrar konuşacağız da bu arada.
Olur.
Sen hep burada mısın bugün tepe taklak?
Bugün buradayım.
Ha.
Bugün buradayım.
Ha ama kendine dikkat et ya. Bir, bir- mutlu burada.
Yo iyi gayet iyi mutluyum.
Evet Kamil
Yani yorulunca uyuyorum içeride.
Ne, ne arızası var uçağımızın? Ne yapıyorsun burada?
Yor- yorulunca uyuyorum dedi.
Telsizin e, backup bataryasını değiştireceğiz.
Kamil çok teşekkür ederiz sana. Seni böyle tekrar upside down geri gönderiyoruz.
Çok rica ederim efendim. E, birazdan, birazdan,
Birazdan Kamil'e
Sen biraz
birazdan gireyim.
evet ama çatal gözükmüyor asla. Biz de ha reklam alınca bakacağız.
Reklam alamadım. Alınca açacağız.
Kolay gelsin.
Oraya hangar bebesi mi yasak?
Ne yazsak?
Hangar bebesi.
Şimdi elemanları bulamıyoruz bu arada farkında mısın? Bak gene Gökmen Bey orada. Bak gene Gökmen Bey orada. Ben gideyim Gökmen Bey'le konuşacağım ben artık. Ne diyorsun?
Bence de.
Tıt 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 tıt. Gökmen Bey. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyi, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bu güzel hangarın bu temizliği sanırım sizin sayenizde oluyor.
Evet.
Evet ben hemen sizi böyle bir hangar bebesi izleyenlerimiz bir tanısın istiyorum. Siz kimdiniz? Yani Gökmen Bey, Gökmen Bey de kimdir Gökmen Bey?
Ee, Gökmen Selametoğlu, ee, Adana doğumluyum. Ee, evet, yaparım.
Adana kebap. Ha yapıyor musunuz? Bir Adana kebap yapalım ya bir gün. Bir Adana kebap gecesi yapalım ya burada. Ben çok severim de.
İnşallah, inşallah.
Nereden nereye geldi konu? Buyurun.
Ee, geçen yıl emekli oldum.
Hı hı.
Ee, Mersin'de Şişecam'da çalışıyordum. Daha sonra yolumuz buraya düştü. Ee, buraya yerleştik. Ee, mutluyuz çok şükür, çok şükür.
Mutlusunuz, huzurlusunuz. İnanılmaz güzel kokuyor sizin geçtiğiniz her yer. Şunu kesinlikle söylemem gerekiyor ki ben Makiye binasında benim e, odam orada, çalışma ofisim. Hani ne zaman geçsek diyorum ki yani Gökmen Bey'in eli geçmiş, eli dokunmuş buraya. Çok güzel kokuyor. Bu kokular nereden geliyor? Böyle bir aromatik bir şey mi sıkıyorsunuz? Bir koku mu bırakıyorsunuz orada? Hani böyle sürekli sabit.
Ee,
Sen nesin abi? Muhtarı mısın bu aromaterapinin?
Kardeşim ben haftada iki aromaterapiye gelen insanım. Biraz bilene bırakın bu işi. Bilen konuşsun, bilen.
temizlik malzemeleriyle alakalı kokular var.
Ama güzel seçiyorsunuz.
Artı, evet,
Kokuları güzel seçmek de mühim. Sen niye konuşmuyorsun? Ha mikrofonun yok. Böyle hareketler yapıyor da bana. Hani yemeğini de yedi, kan şekeri de düşük değil ama anlamadım yani.
evet.
E, apron adama nasıl buluyorsunuz?
Ya şimdi ne diyeyim ben ona falan.
Ne diyebilirim? İyidir yani.
Cevabı,
İyidir iyidir.
Evet.
Sağ ol teşekkür ederim.
cevabını aldın.
Evet.
Size kolay gelsin Gökmen Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, bu arada eşinizle de röportaj yapacağım. Eşiniz de Lokanta Senan'da galiba değil mi?
Evet, evet.
Evet, Songül Hanım eşi.
Birlikte çalışıyoruz.
Çok tatlı e, karı koca buradalar. Bizimle bir sürede beraberler.
Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz her şey için. Sizi güzel kokularınızla uğurluyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Evet. Ya eleman bulamıyoruz. Farkında mısın? Yani şimdi duracağım artık Nuray'la röportaj yapacağım da al şu mikrofonu da bir. Nuray'la da yapmaya çekiniyorum ya.
Evet baba da herkes çalışıyor zannediyor.
Gerçekten. Şu içeride acaba var mıdır birisi? Bir kişi daha bir bakalım mı?
Aa.
Aa içeriden ses geldi.
O şey gözlüksüz kaynak yapan biri var içeride.
Adil abi mi? Hala görmedi yalnız. Hala görmedi. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Tam bir arena gibi gelmedik mi? Dıt dıt dıt.
Evet, bir anda baskına uğradım.
Ya baskın basanındır abicim.
Doğrudur.
Sen bu kaynaksız nasıl yapıyorsun bunu böyle? Bir de şey gözlüksüz, kaynak kaynaksız.
Kay
Şu an kaynak yapmıyor ama neyse.
Gözlüğüm var ama.
Ah. Aa. Nasıl topar?
Sakin, sakin.
Ya gerçekten.
Panik panik yok, işler yetişecek.
Ya bunu kim alıyor bizim yanımıza getiriyor ya?
Nuray ne yapıyorsun?
Hemen çık dışarı, hemen çık dışarı.
Bence de hak etti değil mi? Evet Halil Bey, ne üzerinde çalışıyorsunuz?
Halil Bey maşallah iş güvenliği konusunda her türlü önlemi almışsınız.
Kesinlikle.
Yetmiyor mu hocam bunlar?
Çok başarılısın.
Avrupa standartlarında bir e, iş güvenliği söz konusu şu an. Çok da gördünüz gerçi yani her türlü ülkesine de gittiniz ama.
Aa.
Avrupa güvenliği bizden öğreniyor.
Aa bu arada çok güzel bir konuya değindin Alperen Adam. Şimdi Alperen Adam'ın mikrofonu olmadığı için ama sesi geliyor tabii öksürme, tıksırma vesaire. Ee, Mor Menekşe ile birlikte yaklaşık 20 tane ülkede e, Ali İsmet Öztürk ve ekibiyle birlikte Halil abi Mor Menekşe'nin teknik ekibindeydi. Yani onun da başarıları tabii ki de yadsınamaz. Bu e, bayrağımızın, Türk bayrağımızın dalgalandığı yurt dışından bahsediyorum. Birleşik Arap Emirlikleri dahil Avrupa'daki 20 tane ülke. Yani e, çok güzel başarılar imza attınız.
Evet.
Vallahi gözlerin doldu sanki.
Aynen öyle.
Evet bak. Peki seni biraz tanıyalım Halil abi. Sen e, ne zaman katıldın ekibe vesaire?
Benim ekibe katılmam aslında şununla başladı.
Tam tam zamanında farkında mısın?
Mor Menekşe'nin gövdesini keserek başladı.
Vay be.
<laughs> Ee, tabii e, yıl 2004, 2004 yanılmıyorsam 2004.
Evet, evet. 2004. Oo.
2008'de de devamlı çalışmaya başladık.
Ondan sonra işte Avrupa maceramız derken buralara geldik.
Peki Halil abi sen bu hangar bebesinin de bebekliğine de şahitsin.
Yani tam bebeklik diyemeyiz de. Evet, genç kızdığında.
Olgunlaşma çağı diyelim. Olgun, olgun. Evet, evet, olgunlaşma.
Peki o zaman da böyle miydi? Böyle asi miydi?
Yok.
Ben asi miyim ya?
Çok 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 sakindi, çok mülayimdi.
Ben... Ya cidden senin dediklerin hiçbir tanesi tutmuyor farkında mısın? Hiçbir tanesini tutturamıyorsun yani.
Tutturamıyorum. Çok uğraşıyorum olmuyor.
Tutturamıyor.
Ya bence şu an sall ikiniz de sallıyorsunuz bu arada. İkiniz de şu an anlaşmalı bir şekilde doğru söylemiyorsunuz.
Yok.
Diyorsun. Ben iyi çıkıyor muyum bu arada? Bu kaçıncı soruşum?
Bu bir övgü de Halil abiden al istersen. Halil abi sence nasıl hangar bebesi? Bu yeni stiline ne diyorsun?
Beğendin mi?
Hangar bebesi tek kelimeyle mükemmel.
Yeah. Halil abi biz seni daha fazla yormayalım. Ara ara biz böyle geleceğiz bu arada.
Bekleriz efendim her zaman.
Ee,
Halil abi bu arada çok fazla önlem almışsın. Biraz daha az önlem al tamam mı? Şey yaparken.
şöyle.
Ya lütfen bokstan biraz anlayan bu ne yapıyor diyecek. O yüzden <laughs> bence bunu daha fazla yapma. Murat Hocan sana bence yanlış öğretmiş.
Aa Muratcan Hoca e, beni takip ediyor bu arada. Hocam nasılım ya? İyi miyim?
Hocan diyecek ki Senan bir gel. Seninle bir konuşalım.
Bence çok iyiyim. <laughs> Beğendi yalnız.
Evet hangar bebesi.
Evet. Ay pizzanın önünde bitirelim mi?
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet. Biz bunları böyle seviyoruz biliyorsun değil mi?
Kapanış cümlelerini alalım.
Çok güzel. Kapanış cümlem şöyle ki e, iyileştim. Biraz daha iyiyim çok şükür. Geçen hafta rewind yaptık biliyorsunuz ki. Biz yine böyle her hafta çekmeye devam edeceğiz. Bizden sıkılmadıysanız lütfen like etmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı, bildirimleri de çalarsanız sevinirim. Bir tane fotoğraf çekelim mi ya? Kapanış sonra kapak fotoğrafı sürekli gidiyor yani. Ahmet diyor ki kapak fotoğrafı yok diyor yani. Senan Hanım diyor kapak fotoğrafı nerede diyor.
Tamam kapatıyorum şimdi.
Bay bay.